Evet, ben Samsun Açı Okulları'nda görevliyim. Türkiye'nin birçok yerinde okullarımız var, şubelerimiz var. Karamürsel'de de var şubelerimiz. Ama özellikle son 3 yıldır tamamen okula dönmeye başladık Türkiye genelinde. Dolayısıyla okul demek sporla iç içe olmak demektir. İşte biz de sporun bazı alanlarını şu anda futbol, tenis, kort tenisi alanlarında gerçekten büyük başarılar elde ettik Türkiye çapında da. Ve Türkiye'deki tüm okullarımız bulunduğu illerde dereceye girmiş, ilk üçe girmiş sporcuları hiçbir ücret almadan ücretsiz olarak okutturuyor, sonuna kadar götürüyor öğrencilerimizi. Biz de bu önümüzdeki
Sporcu sayısını verebilir misiniz bu bağlamda? Toplam ve totalde.
yani okul başına yine nereden baksan 10, 11, 12, 13 kişi alınabilir Türkiye genelinde. Özellikle bizim Samsun'da 10'a yakın burslu okuttuğumuz sporcu öğrencilerimiz var. Bu önümüzdeki yıl özellikle güreş alanında derece yapmış öğrencileri tek tek araştırarak bulduk. Onları alıp hem eğitimlerine hem sporlarına devam ettireceğiz.
Bu önemli mi?
Yani bu önemlidir.
Eğitimi de profesyonel sporculukla beraber gidebilir mi? Bu zorluklar yaşanıyor mu hocam? Siz daha eğitimin başında olarak.
Çok rahat gider. Zaten öğrenciler şu anda hep teknolojiyle iç içe olduğu için çok fazla zamanları kalıyor. Dolayısıyla hep kötü yollara düşme gibi tehlikeleri oluyor ama yanında bir de spor olduğu zaman çok güzel oluyor. Spor artı eğitim birbirini tamamlayan faktörler zaten.
Bu geç kalınmış diyebilir miyiz bu projeler hocam? Samimi bir şekilde açıklarsak yani bu
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu son 5-6 yıldır Türkiye'de faaldir. Yani özellikle Milli Eğitim de camiası de okulları teşvik ediyor.
ivme kazandı.
Yani böyle başarıya gitmiş öğrencileri alıp bunlarla ilgilenmemizi özellikle bize Milli Eğitim camiası da söylüyor.
Evet hocam sözünüzü keseceğim.
İnşallah.
Şu anda baş pehlivanlar çeyrek final için er meydanına çıktılar. Kurallar çekildi. Hemen eşleşmeleri buradan söylemek istiyorum.